Arkadaşlar merhabalar, bu videomda 345 Geometri 2. kitabı çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Katı cisimler testlerindeydik. Kitabımızda sayfa numarası 308 ve 309'u çözeceğiz. Testimizin adı da Klasikleşmiş Sorular Test 2. Haydi bakalım çözümlere başlayalım. Evet, birinci soruda farklı yüzeylerin alanları 20, 32 ve 40 birim kare olan bir dikdörtgenler prizmasının hacmi nedir diye soruluyor bize. Şimdi farklı yüzeyleri. Kenarlar ABC ise şu şekilde. Bak ABC ise farklı yüzeyler ne yapıyor? Hocam burası C ya. AC yapıyor, BC yapıyor. Bir de şuradaki yüzey ne yapıyor mesela? Bu da AC yapıyor. O zaman yazalım. AB uzunluğu alanı daha doğrusu 20, AC alanı 32 ve BC alanı da 40 olduğunda hacim isteniyor. Ne yapacağız? Hacim için hocam bana ne lazım? A çarpı B çarpı C lazım. Bunları taraf tarafa oranlayıp oranlamalısını bulabiliriz ama direkt taraf tarafa çarpınca A kare, B kare, C kare gelmiyor mu? Geliyor. Bu da 20 çarpı 32 çarpı 40 ya. 40'ta da 20 var ya. 20 çarpı 2 yaptı 40. Bak 20'yi yazdım, 40'ı yazdım. Bir de 32'yi yazacağım. 32 de 2 çarpı 16 değil mi? Evet. Burada A çarpı B çarpı C'yi bulmam lazım. O zaman her iki tarafın karekökünü alacak olursam hocam 2 tane 20, bir tane 20 diye çıkar. 2 tane 2, bir tane 2 diye çıkar. 16 da 4 diye çıkar. O zaman bu da kaç yapıyor? 160 yapıyor. A, B, C çarpımı. Bu da neye eşittir? Hacme eşittir. Yani cevap böylelikle D seçeneği oldu birinci soruda. İkinci soruya geldik. Kenar uzunlukları 3 ve 5 birim olan bir dikdörtgen uzun kenar etrafında 360 derece döndürüldüğünde oluşan cismin hacmi soruluyor bize. Ne yapalım şimdi? Hocam kenar uzunlukları 3 ve 5. Şu şekilde 3 ve 5. 3 ve 5. Uzun kenarı etrafında döndürülüyor. Uzun kenarı etrafında döndürdüğün zaman hop şu şekilde simetriğini aldık. Hocam bu kenar buraya geldi. Simetriğini aldığımızda da ne oluyor? Hocam şu nokta buraya gelirken şöyle bir dönüş yapıyor. İşte bu. Buradaki noktada dönerken böyle bir dönüş yapıyor. Ne çıktı? Yan yatık bir silindir çıktı. Hatta yarıçapı 3. Yüksekliği de kaç oldu? 5 oldu. O zaman pi r kare çarpı h. Yani kaç çıkıyor buradan da? 45 pi çıkıyor. O zaman ikinci soru C seçeneği oldu. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda da bir böyle ispatlı bir şey yapacağım. Yani burada bunun formülü vardı ama soruyu bir okuyalım bakalım. Taban yarıçapı 2 birim olan bir dik silindir biçimindeki tamamı suyla dolu olan kap bir miktar yatırıldığında içindeki suyun bir miktarı dökülüyor. İşte birazı döküldü, birazı içinde kaldı. Kap şekildeki konuma getirildiğinde su yüzeyinin merkezi ile üst tabanın merkezi arasındaki uzaklık 6 birimlik mesafe olduğuna göre dökülen suyun hacmi nedir diye soruluyor. Beyaz kısmın hacmi soruluyor bize. Ben bu şekilde olduğunda ne yapıyordum? Hop şöyle bir silindir yapıyordum onu. Şurayı da tamamlayayım. Hocam boş kısım isteniliyor bizden. Buradaki boş kısım bak bu yarısı dolu yarısı boş değil mi? Evet. Boş kısım lazım bana.
Ben bu bardağı böyle düzeltecek olursam, o zaman düzeltecek olursam yarısı dolu yarısı boş olmayacakmış şuradaki kısmının. Evet. Hop şöyle bir şey olacak. Yarısı dolu yarısı boş. Şu kısmı dolu, bu kısmı boş olacak. O zaman şu kısmı boş olacak. Yarısı dolu yarısı da boş olduğu için bunlar da birbirine eşit olacak şöyle şöyle. O zaman ben buraya A A dersem, yani şuraya A A dedim. Tamam. Sonra buraya B dersem, burası da B midir? Evet. Benim şurayı kullanmam lazım. Hocam bu ne? Şuradaki yamuktaki orta taban değil mi burası? Aynen öyle. 2A artı B bölü 2 neye eşit? 2A artı 2B bölü 2 pardon 6'ya eşit. A artı B'yi buradan kaç buluruz? 6 olarak buluruz. Aa hocam şurası ne? 6. A artı B olduğundan dolayı. Bak ne dedik biraz önce? Hocam bunun yarısı dolu yarısı boştu. Bunu çevirdiğim zaman dolu kısmı buraya geldi. Boş kısmı buraya geldi. Burası boş. Burası da boş. Yani boşluk kısım burası artı burası oldu. A artı B'lik yükseklik oldu. Yarıçapta 2 ya. O zaman pi r kare çarpı h bana boş kısmın hacmini verecektir. Bak ispat tekniğiyle yaptık. Cevap 24 pi yapar mı böylelikle? Yapar. Zaten kaç pi'dir diye soruluyor. Cevap böylelikle B seçeneği çıktı. Geldik bir sonraki soruya. Yüzey alanı 150 birim kare olan küp biçimindeki, evet küpün yüzey alanı 150'ymiş. O zaman alttan A kare eşittir 150 ise A kare eşittir 25 yapar. A'yı da 5 buluruz. Yani küpün bir kenarı kaç arkadaşım? 5. Soruyu okuyayım bakayım ne diyor? Şöyle bir rendelenmiş bu. Peynir kalıbının bir kısmı şekilde gösterildiği gibi geri kalanının ön ve arka yüzeyleri eş büyüklükte olacak biçimde rendelenmiştir. Yani şurası ve arka tarafı aynı olacak, rendelendi. Madem aynı, ben bunu böyle tamamlayacak olursam arka tarafta da tamamladım. Yani burada ne oluyor? Bak arka tarafta şöyle ve şöyle gitmesi lazım aslında, değil mi? Tam götüreyim onu. Arka tarafında tam gör. Şuradan buraya doğru geldi böyle. Sonra buradan şuraya doğru geldi. Ve buradan da nereye doğru gidecek? Bak şuraya doğru gidecek. Evet bu şekilde bu oluyor arkadaşım. Evet şimdi şunu bir düzgün bir şekilde yapayım. Şöyle, evet ve şöyle olacak. O zaman kalan kısım şu. Ne çıkmış oldu burada? Bak dikkat et. Üçgen prizma çıkmış oldu bak burada. Üçgen prizmayı ben ne yapmış oldum orada? Rendelemiş oldum. Bir kenarı 5 mi? 5. Hocam şurası 3 olduğuna göre buraya kaç kaldı o zaman? 2. Burası 4 olduğuna göre buraya 1 kaldı. Şuradaki boşluk ne yaptı? Üçgen prizma yaptı. Bizden ne isteniyor? 3 4 olduğuna göre peynir kalıbının rendelenen kısmı. Rendelenen kısmı dik kenar uzunlukları 1 ve 2 olan ve yüksekliği de 5 olan, şurası yüksekliği olmuyor mu? Oluyor. Yüksekliği de 5 olan bir üçgen prizma yaptı. Yani taban alanı 1 çarpı 2 bölü 2, şuradaki dik üçgenin alanı çarpı yükseklik yapacaktır hacmi. O zaman hacim de kaç yaptı o zaman? 5 yaptı. Dördüncü soruyu böylelikle A seçeneği olarak bulduk. Geldik 5. soruya. Evet. Burada yüzey alanı isteniyor. Ne yapacağız? Ya burada dik çiz, dik çiz, dik çiz olayı çok hoşumuza gidiyordu. Yüzey alanını bulmak için yan yüz yüksekliğini bulacağım çünkü. Dik çizdim, dik çizdim ve buradan da dik çizdim böyle. Yan yüz yüksekliğini böylelikle bulurum.
Hocam buradan dik çizdiğimde iki eş parçaya bölüyor burasını. Sonra burası 10'sa burası da tam bu alttaki şeklin ağırlık merkezi, alttaki şekilde bir dikdörtgen ya. Dikdörtgen olduğuna göre buradan dik çizdin. Hatta buradan da böyle dik çizsem bunlar ikisi eşit olacak. Yani simetri ekseni olacak. Tam ağırlık merkezi olduğu için ya da köşegenlerin kesim noktası olduğu için şurası bunlar birbirine eşit olacak ya, orta tabandan dolayı 10'sa burası 5 çıkar mı? Çıkar. O zaman burası 5 ise 5, 12, 13 üçgeninden buraya 12, 13 bulduk mu? Bulduk. Ondan sonra ama biz 18 tabanına ait yüksekliği 13 bulduk. Burada da 18 tabanına ait yükseklik 13'tür. Şimdi ben bu yüksekliği bulmam lazım. Bu yüksekliği bulurken de buradan bir tane yükseklik çizeyim böyle. Hocam bu tabanı da iki eş parçaya böldü. 5 5. O zaman ben buradan hani yine dik çiz dik çiz dik çiz olayını yapacak olursam. Buradaki uzunluk nedir? Şunun yarısı değil midir? Evet. 9, 12, 15'ten burası da 15 çıktı. Yani ön yüz ve arka yüz yüksekliği de ne yapıyor? Bu sefer 15 yapıyor. Şimdi yüzey alanı isteniyor bizden, değil mi? Tüm alan isteniyor. Tüm alanı isterse o zaman bir kere 10 çarpı 18 taban alanı artı yanal alanda 18 çarpı 13 bölü 2'den kaç tane var? 2 tane var. Niye? Hocam sağlı sollu, bir burada kalan bir burada kalan, tabanları aynı, yüksekleri aynı olduğundan. Bir de 10 çarpı 15 bölü 2'den de yine 2 tane var mı arkadaşım? Var. Artı 10 çarpı 15 bölü 2'den de 2 tane var. Hocam şunlar gitti. Bu 10 çarpı 18 180 yaptı. 18 ile 13'ün çarpımı hemen burada çarpayım. 18 ile 13 çarptım. 3 kere 8 24. 3 kere 1 3 54. 18 234 yapıyor? Aynen öyle. 234 yaptı. Artı şunlar sadeleşti. Burası da 150 yaptı. Şimdi 150 ile 180'in toplamı kaç yapıyor? 330 yapıyor. 330 ile da neyi toplayacağım? 234 topladığım zaman da sanırım 564 yapıyor. Evet, cevap böylelikle ne çıkıyor böylelikle? 564 çıktı dostlar. Evet, 5. soru E seçeneği oldu. Geldik 6. soruya. Maalesef çözemiyorum. TYT 2024'te çıkmış. Telif haklarından dolayı çözemiyorum. Sen de eğer çözemediysen 3-4-5'in uygulamasına gir ve çözümüne bak. Bir sonraki soruda birim küplerden yapılan 27 birim küp hacimli yapıdan önce 4 küp şekildeki gibi çıkarıldıktan sonra kalan yapı tamamen kırmızıya boyanıyor. Ve tüm küpler dağıtılıyor. Tek tek konuluyor. Buna göre sadece 3 yüzü boyalı olan kaç küp vardır? Normalde ben bu küpleri çıkartmasaydım tam en köşedekilerin 3 tane yüzünü görüyor olacaktım. Hocam mesela bunun 3 yüzünü görebilirim. 1. Niye? Üst yüzeyi, sol yüzeyi, bak arkadaki yüzeyi. 3 yüzeyi bu kırmızıya boyanmış olacaktı o zaman. Aynı şekilde bak buradaki köşede de aynı şekilde. Buradaki köşede de aynı şekilde diyeceğim ama hocam buradan parça çıkarttığım için bu köşeyi alamam artık. Çünkü 1, 2, 3 yüzeyi burada. Ben buradaki parçayı çıkarttığım için buradaki yüzeyi de görünür oldu. Burası 4 parça oldu. Yani bunu sayamam. Çıkarılmayan köşelerdeki şeyleri de sayabiliriz. O zaman bir köşe burada, bir köşe burada, bir köşe burada, bir köşede arkada var. Yani bir köşede de arkada olduğu için onu da şöyle yuvarlakla gösteriyorum. O da arkadaki, tamam mı? O zaman şimdilik köşelerdeki kaç yaptı? 1, 2, 3. Arkadaki bu 4, 5, 6 yaptı. Başka 3 yüzü boyalı olan var mı diye bakıyorum. Hocam bak şuradakilerin de 3 yüzü boyalı oldu.
Dikkat et, üst, ön yüzeyi, arka yüzeyi. Evet, bunu da sayabilirim. Sonra aynı şekilde bunu da sayabilirim. Başka var mı diye bakıyorum. Başka da yok galiba. Bunun zaten 4 yüzeyi. Bunun 2 yüzeyi, bunun 2 yüzeyi, bunun 2 yüzeyi. Başka da yok dostum gördüğünüz üzere. Hatta buradakiler de 2 yüzey. Şuradaki yüzey ne yapıyor? Hep 2 yüzey kaldı galiba değil mi? 2 yüzey kaldı. Bir yüzey olan da var tabii ki. Bir yüzey olan hangisi? Mesela şu. Bir yüzey mi oluyor? Yok, arkasındaki. Yok, doğru. Bu bir yüzey oluyor. O ortada kaldığı için mesela. Tamam. Farklı yüzeyi boyalı olanlar da var. Sayalım bunları. 1, 2, 3. Arkadaki köşedeki 4 yani bu. 5, 6, 7, 8 tane mi yaptı böylelikle? Evet. Yani cevap 7. soruda C seçeneği yaptı dostum. Geldik bir sonraki soruya. 3 birim küpün birleştirilmesiyle oluşmuş yukarıdaki şekilde iki köşe arasındaki mesafe aşağıdakilerden hangisi olamaz? Birim küp dediği için her bir kenar kaç? 1 midir? 1'dir. Şimdi 1, 1 bir kere kök 2 olabilir hocam. Ama kök 2 şıklarda var mı? Yok. Başka kök 3 olabilir mi diye bakacağız. Kök 3 olabilir mi? Vallahi olabilir. Niye? Şu köşeyle şu köşe cisim köşegeni arkadaşım. Kök 3 olabilir, doğru. Kök 6 olabilir mi? Kök 6 neresi olabilir? Hocam şurası olabilir galiba. Hop, şurası olabiliyor. Evet, bu uzunluk oluyor. Çünkü niye? Şurada bir Pisagor yaparsam böyle. Bak burası 1, 2, kök 5 yapıyor. Kök 5 var mı şıklarda? Yok. Kök 5 bu da 90 derece ya. Pisagor bağıntısı 1 ve kök 5'ten dolayı kök 6 geliyor. Ya da şöyle diyebilirdin kenarları. Hocam 1, 1 ve 2 olduğu için kare içinde cisim köşegeni oluyor burası. Kare içinde 1'in karesi artı 1'in karesi artı 2'nin karesinden dolayı bu geliyor. Doğru. Kök 7 geliyor mu? Kök 7 gelmeyecek gibi. 3 geliyor mu ona bakalım. Hocam 3 şuradan geliyor zaten. Şu köşeyle şu köşe arası zaten 3 birim. 3 geliyor. Kök 10 geliyor mu? Geliyor. O da nereden geliyor? Bunun cisim köşegeni. En büyüğün cisim köşegeni. Yani kenarları da 1, 1 ve 3 değil mi arkadaşım? Evet. Kenarları 1, 1 ve 3 olduğu için karesi artı karesi artı karesi. Aa, kök 10 gelmedi. Kök 10 nereden gelir? Buradan kök 11 geliyor. 9, 10, 11 geliyor. Bu olmadı. Ama kök 10 şuradan 3'ün karesi artı 1'in karesinden gelmiyor mu? Geliyor. Hop şuradan geliyor arkadaşım. Şu iki köşe. Bakar mısın şöyle şuradan şuradan. Geliyor. Burası 1, burası 3 ya. 1, 3 kök 10. Buradan da kök 10 geliyor. Dolayısıyla bir tek hangisi gelmiyor? Kök 7 gelmiyor. Ya sayıları böyle şey yapabilirsin. Hocam 1 ama öyle daha kötü olacak. Burada uzunlukları tek tek de bulmak daha mantıklıydı. ÖSYM de bunun benzerini sordu mu? Sordu dostum. Haberin olsun. 8. soru C seçeneği oldu. Geldik 9'a diyeceğim ama maalesef çözemiyorum. MSÜ 2018'de çıkmış. Telif haklarından dolayı çözemiyorum. Eğer sen de soruyu çözemediysen lütfen nereye gidiyorsun? 3-4-5'in uygulamasına gidip oradan çözümüne bakıyorsun. Evet, böylelikle test 2'yi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki teste, yani klasikleşmiş sorular test 3'te görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.